Evet sevgili arkadaşlar, MSÜ daha önce şekil sordu. Belki neden sormasın yine. Şimdi bakalım. Yukarıda verilen şekilde K ve L ile gösteren alanlarda aşağıdaki kayaçlardan hangisi daha yaygındır? Bakın arkadaşlar, güzel, zorlayıcı bir soru. Şimdi K'nin bulunduğu bölge bir batolitin olduğu bölgede arkadaşlar. Yani K, yani şöyle diyeyim. K'nin olduğu alanda bir iç püskürük kayaç olması gerekiyor. Çünkü burası bir volkan. Volkanik bölge. L'nin bulunduğu bölgede ise arkadaşlar nasıl bir kayaç olması lazım? Dış püskürük bir kayaç olması lazım. Tamam. Şimdi iç püskürük kayaçlarımız neydi? Granit, diorit, siyenit ve gabro. Tamam. Dış püskürükler neydi? Obsidyen. Tamam mı? Obsidyen, işte tüf, Ankara taşı ya da andezit diyebiliriz. Daha sonra işte bazalt, trakit, bunları söyleyebiliriz. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman K'nin bulunduğu alan diorit, evet. L'nin bulunduğu alan bazalt olabilir. Bu yüzden diğerlerine bakacak olursak arkadaşlar tutmuyor. Burada doğru cevap ne olur? A seçeneği olmuş olur. Beğenip takip etmeyi unutmayın.